Evet sevgili izleyicilerimiz, geçen gün İtalya'da bir efendim tarihi binanın duvarına anahtarın ucuyla böyle hani kendince bir şeyler kazıdı bir arkadaşın biri, turistin biri. İtalya ayağa kalktı. Ve o görüntülerden bu turistin kimliği tespit edildi. Ona zannedersem yüklü bir para cezası kesecekler veya önemli bir hapis cezası verecekler. Şimdi bunu görünce biliyorsunuz bizim ülkemiz tarihi zenginliklere sahip. Yani birçok medeniyetler hep Anadolu'da kurulmuş. Yani Mezopotamya'da kurulmuş, bizim ülkemizde kurulmuş. Şimdi biliyorsunuz en eski tarih işte efendim Göbekli Tepe 12 bin yıllık bir tarih, tarihçilerin, arkeologların efendim tespitine göre en eski inebildikleri tarih 12 bin yıl önceki işte Urfa Göbekli Tepe. Şimdi bakıyorsunuz bizim burada efendim şehir içerisinde efendim ören yerlerinde veya efendim köylerimizde, kasabalarımızda birçok tarihi eserimiz var. Oraya adam alıyor, sprey boyayla efendim aşkını ilan ediyor. Veya duygusunu, düşüncesini aktarıyor. Veya sadist duygularını aktarıyor. Efendim bunu da kimse tespit edemiyor. Kimse de gocunmuyor artık, yani alıştık. Ya adam anahtarının ucuyla, yani boyama da yapmıyor. Kalemle de değil. Oraya küçücük bir 10 santimlik ismini yazdı diye onu arayıp buldular. Biz neden tarihi eserlerimize sahip çıkmıyoruz? Yani biri oraya sprey boyayla yazarken oradan geçen biri seslenemiyor. Çünkü seslense başını belaya sokacak. Hani derler ya, işin yoksa şahit ol. Yani onu bırakırlar, seni alırlar, götürürler, anlat. İfadeler ver. Yani haklı adam bile saatlerce ifade vermek için bekliyor. Bir de mahkemeye çağırırlar. Gitmezsen zorla getirirler. İşte bu korkulardan dolayı seslenmiyor. Adam bakıyor yanında çiziyor, karalıyor veya kazma kürekle kırıyor. Seslenemiyor.